Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft YouTuber Craft'a başladık. Neden böyle evdeyim diye sorarsanız, hani böyle ev falan yaptım diye sorarsanız, ben bu videonun aynısını çekmedim. Ben bu videoyu çektim. Ama video bozuk olmuş. O yüzden tekrar çekiyorum ama sıkıntı yok yani. Sadece ev yaptım ve birazcık taş eşyalarım var. Böyle. Ama ekstra daha bir şey yok. Sizlerle birlikte devam edeceğiz. Tekrar. Bu ev bu arada buraya köy koyayım. Abi buraya köy koyayım. Tamam. Köy koymaya şimdiden başlıyorum. Pazar mazar da yapacağım. Diyeyim böyle market A yüz bir. Tabii onlar ileride yapı-, yapacağım şeyler. Evimiz böyle minik küçük bir ev. Ee, e, başka yaşımda yaptığım başka bir şey, çok da başka bir şey yok.
Nasıl aldınız kulak?
Ve akşam oldu. Ben kendime night vision verdim.
Aldınız büyük bir şey yok tabii. Bluetooth yok mu?
Ama çok büyük şeyler değil.
Bluetooth'un abi bunu
Hani evimi yapmak için verdim.
oradan Bluetooth niye dizüstü ne alakası var?
Şunları ben bir öldüreyim. Öl. Kalkanım mankanım da yok. Onun seslerini biraz kısayım. Hmm, bak fullmüş oyunun sesleri. Bir on dört'e alalım. Müziği de kapatalım. Şunu blokların sesini de kısayım. Bunların da, bunların da, bunların da, bunların da, bunu da, bunu da, hepsini kıstım.
Tuğunu farkı Öyle bir şey yok. Güzel hava çıkmasın.
Benim sesim daha fazla gelsin diye. Şöyle. Heh. Ee, işte böyle. <laughs> Aa, Enderman öldü. Ölmeyelim de. Ölmeyelim. Ölmeyiz be. Evet, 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 evet. Hop. Hop. Burada öldürebiliriz. Nasıl? Hop. Şimdi ışınlanma. Hop. Ha.
Korktum, o sesler neydi? Çıkarttığı o sesler neydi? Unuttum da. Abi şu an çok korkuyorum. <laughs> Şimdi ben beni unuttu da. İşte öyle. Çok da bir şey yapmadım. Neyse. Ne, bugün ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Birazcık madene girelim isterseniz. Zaten söyleyemiyorsunuz ki.
İşte çıksam kaça kadar açık.
O zaman şuradan bir, ma bir madene dalayım. İşte madende Enderman geri gelmez. Gelirse ne diyeyim? Ne olur ben de bilmiyorum. Herhalde ölürüm. Ama seri bitmez ölünce. Yani ölünce seri bitmiyor. Sonsuza kadar devam etmeli. Hem de sonsuza kadar. Kıy kıy bak. Ya bak o kadar taş var. Geliyor bana şey toprağı. O kadar şeyler var, geliyor bana taş veriyor ya. Bir de. Ben taş istemiyorum, bak şurada lav var gibi. Işık var çünkü. Şurada. Yok şurada. Yok burada. Yok orada. Yok burada. Herhalde bugün maden yapamayacağız. Minecraft izin vermiyor. Evet. Bugün taş topluyoruz. <laughs> O zaman. Hadi. Hiç mi bir şey çıkmaz? Bu ne?
Çek işte kafana göre yapak orada.
Şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Hazmaya devam diyoruz da. Bir şey bile mi çıkmaz ha? Bir şey bile mi çıkmaz? Yemin ederim hiçbir şey çıkmıyor. Kardeşim hile mile yapamıyor muyuz parmak? Şöyle F beş mi F beş. Şöyle F beş. Yok, Mini World'deki gibi olmuyor. Mini World'de bir bug var. Aha bak böyle çok güzel oluyor. Kas kas kas. Ah dur, yanlış tuşa bastım. Dur gene yanlış tuş. Dur. Dur.
Yanlış tuşa basıyorum. Sürekli. Heh, bak. Şöyle kazalım. Şimdi ne var? Bir şey yokmuş. Şöyle kazalım. Hadi be. Bir şey bile mi çıkmaz? Demiri bile bulamadım. Ağlamak gerekiyormuş. Üzülmek gerekiyor. Anında demiri buldum ya. Demiri bile bulamadım dedim. Hemen arkasından demiri buldum. Şimdi lav da bulamıyorum. Bak üstüne lav çıkacak bir de. İzle izle de gör. Çıkmaz de. Ben öyle dedim diye çıkmaz değil mi? Çıkmıyor. Kazmam kırıldı. <laughs> Ee, tık tık tık. Çıkalım. Çıkalım. Üçte videoyu bitireceğim. Şöyle. Çıkalım arkadaşlar. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Tık. Çıktık. Çıkamadık, çıkamadık, çıkamadım. Hadi biraz hızlı. Çok yavaşsın be. O zaman burada videonun sonuna gelelim. Dur. Kendinize iyi bakın. Bye.